Okullar açılacak mı? Açılırsa eğitim öğretim nasıl gerçekleşecek? Bu soru direkt veya dolaylı olarak Türkiye'de yaklaşık 50 milyon kişiyi ilgilendiriyor. Bir de sınava girecek öğrenciler için okul dışı eğitim aldıkları özel kurslar var. Bizler de Bitaraf TV olarak Ataşehir'de bulunan Tülin Yerlikaya Kişisel Gelişim Kursu'nu sizler için ziyaret ettik. Buradaki koronavirüs önlemlerini ve bu dönemde yapılan eğitimleri sizler için derledik.
Merhaba, ben Tülin Yerlikaya. Tülin Yerlikaya Kişisel Gelişim Kursu adı altında Ataşehir'de 9 yıldır eğitim sektörüne hizmet vermekteyiz. Tüm dünyayı ve ülkemizi etkileyen pandemi süresince Mart ayından itibaren öğrencilerimize online eğitim vererek sınav sürecimizi başarıyla tamamladık. Fakat şunu gördük, ne kadar online'da başarıyla işlerimizi tamamlasak, öğrencilerimiz sınava girse de bu işin yüz yüze olması gerekiyor. Bu nedenle de 21 Eylül'e kadar 8 ve 12. sınıflarımızla yüz yüze eğitim, LGS ve TYT eğitimini vermeye devam edeceğiz. Bu arada 12 Eylül'den sonra bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Ama yoğun bir ders programıyla 8. sınıfların ve 12. sınıfların ilk temel konularını Türkçe, matematik, fen derslerinden tamamlamaya çalışacağız. Tüm bunları yaparken bu işin eğitim bölümü. Ama öncelikle amacımız öğrencilerimizin sağlıklı bir şekilde bunları yapabilmesi. Bu nedenle de kurumumuzda gerekli Covid-19 nedeniyle tüm sağlık tedbirlerini almış durumdayız. Öğrencilerimiz geldiğinde ateş ölçer, dezenfektanla ellerini yıkamaları, maskelerini değiştirmeleri ve güvenli bir şekilde dezenfekte olmuş sınıflarımıza yerleşmelerini sağlıyoruz. Sınıflarımızdaki kişi sayısı 8 kişiyle sınırlıdır ve sınıf metrekarelerimiz de buna göre düzenlenmiştir. Bu yüzden bu yıl süresince önce sağlık, sonra eğitim demekteyiz.
Snow Music Studio.